Merhabalar sevgili Diren Sanat takipçileri. 13. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nin açılış gecesindeyiz. Bu festivali uzun bir süredir takip ediyoruz ve her zaman bu festivalin yanındayız. Çünkü Türkiye'de uluslararası gerçekleşebilen adalet temalı tek film festivali diyebiliriz. Bu festivali takip edenler bilirler. İki ayakta gerçekleşiyor. Bir tanesinde hukukçular adalet konusunu hukuk çerçevesinde ele alırken diğer taraftan da dünyanın dört bir yanından adalet konusunu içeren filmler gösterime giriyor. Bu yılki film festivalinin teması ifade özgürlüğü. İşte ifade özgürlüğü, internet ifade özgürlüğü nasıldır? Sosyal medyada nasıldır? Kişisel ilişkilerde ifade özgürlüğü nereye kadar olacak? Ülkede ifade özgürlüğü ne kadar kullanılıyor, ne kadar sınırlanıyor ve bizim bunu kullanmaya ne kadar hakkımız var? İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim görevlileri bu konuyu düzenlemiş olduğu panellerle tartışırken biz de bu temayla birlikte filmleri izlemeye devam edeceğiz. Özellikle bu yıl 13. kez seyirciyle buluşacak olan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali, yine Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması, kısa film yarışmaları ve bu yılda ikinci kez gerçekleşecek olan belgesel film yarışmaları olacak. Bir de 5. kez gerçekleşecek olan Vizyonist Film Günleri buluşması oluyor. Burada da uzman kişiler, daha doğrusu film yapımcıları gençlere yönelik bir etkinlik düzenlemiş oluyor. Gençler filmlerini nasıl çekecekler, bütçelerini nasıl bulacaklar, filmden bir film çekerken nelere dikkat edecekler, bununla ilgili uzman kişilerden eğitimler alıyorlar. Dilerseniz festivalin içeriği hakkında biraz size bilgi verelim. Dolayısıyla bu yılki festival 3 sinema salonunda gerçekleşecek. Festivalin biletleri ise 11.30-13.30 seanslarında 40 lira, akşam seanslarında yani 16.30, 19 ve 21.30 seanslarında ise 60 lira olarak belirlendi. Festival boyunca tüm öğrencilerin biletleri de 25 TL olarak belirlenmiş oldu. Yine Altın Terazi uzun metraj film yarışmasında 9 film yarışacak. Yine Altın Terazi kısa metraj kurmaca film yarışmasında da 10 film yarışacak. Dolayısıyla da Adalet Terazisi yine izleyiciyle buluşacak. Adalet Terazisi bölümünde ise 14 film yer alıyor. Yine adalet konulu 14 film. Bunlar yarışma dışında olan, gösterimde olan filmler seyirciyle buluşmaya devam edecek. Yine Endüstri Günleri Vizyonist filmleri 5. kez gerçekleşiyor. Bu da 18-22 Kasım 2023 tarihleri arasında endüstrideki gelişmelerin tanıtıldığı bir etkinlik olacak. Bunun için katılımcıların önceden Suç ve Ceza Film Festivali'nin web sitesine girip oradan kayıt olabilirler. Herhangi bir bilet almalarına gerek yok.
Bu arada bugün açılış gecesi gerçekleşiyor ve bir açılış filmi seyirciyle buluşacak. Aynı zamanda da açılış gecesinde onur ödülleri sahiplerini bulacak. Bu yılki onur ödülünde ise Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nin her yıl verdiği onur ödülünde sinema onur ödülünü ise Ayşenil Şamlıoğlu'na verilecek. Ayşenil Şamlıoğlu özellikle sinemada ve tiyatroda göstermiş olduğu uzun süren emeklerinden ötürü bu ödüle değer bulundu. Akademik Onur Ödülü ise bugüne kadar çok çeşitli alanlarda özgürlük mücadelesi verilmiş olan bir akademisyene verilecek. Profesör Doktor Ionna Kuçuradi'ye yer veriliyor. Sinemaya katkı ödülleri ise sinema sanatının tanıtılması ve gelişmesi için büyük katkıları bulunan Aylin Taşçıyan'a, görüntü yönetmeni olarak da birçok filmin ortaya çıkmasında emeği olan Hüseyin Özşahin'e sinemaya katkı ödülleri verilecek. Ve bu akademik program 17 Kasım'dan itibaren başlayacak. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde gerçekleşiyor ve ifade özgürlüğü birçok aşamalardan, birçok pencereden ele alınmış olacak. Buna katılım ücretsiz, isteyen gidip İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bu panelleri izleyebilirler, katılabilirler. 13. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivallerinin jüri üyelerine gelince özellikle Beyoğlu Atlas 1948 Sineması ve İBB Beyoğlu Sineması ve Kadıköy Sineması olmak üzere 3 sinemada gösterime girecek olan filmler, yarışma filmlerinin jürisinde Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması jürisi Yolanda Zeburman, Anna Margarita Albelo, Carmen Gray, Melis Beylil ve Selen Öztürk'ten oluşuyor. Altın Terazi Kısa Metraj Kurmaca Film Yarışması'nın jürisinde ise Julia Rassun jüri başkanlığını yönetiyor. Lalehan Öcal ve Serdar Orçin tarafından gerçekleşecek. Yine Altın Terazi Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması jürisi ise Enis Rıza Sakızlı, diğer jüri üyeleri Aslı Akdağ, Yorgos Zois, filmler Ayşegül Selange, Farhat Eyvazi ve Muhammed Bezdağ'ın ön jüriliğiyle seçilmiş oldu. Ayrıca her yıl olduğu gibi bu yılda SİYAD ödülleri verilecek. Festivalin SİYAD jürisi ise Aslı Ildır, Rıza Oylum ve Sezen Sayın Alp'tan oluşuyor. Bu arada da her yıl olduğu gibi yine bir öğrenci jürimiz var. Öğrenci jürisinde de Günsu Akçatepe, Merve Baba, Tulya Tuana Diplomat, İrem Varol ve Mert Baran Yeşilbahçe yer almış oluyor.
Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, biz de 13. kez gerçekleşecek olan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nin açılış gecesinde festivalin onur ödülleri konuklarıyla birlikte röportajlarımıza devam edeceğiz. Bu açılış gecesinin filmi Alev Sönmeden Önce seyirciyle buluşacak. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nin festival başkanı Profesör Doktor Adem Sözüer'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
13. kez festivali gerçekleştiriyorsunuz. Bu yılki festivalin konusu ifade özgürlüğü. İfade özgürlüğü ilgili panellerde neler konuşulacak, hangi üst başlıklar yer alacak? Bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet, her seneki gibi bir film programımız var. Film programındaki filmlerin konusu hepsininki adalet. Bir de onun yanı sıra başka bir konumuz oluyor akademik programda. O da bu yıl ifade özgürlüğü. İfade özgürlüğü dediğimiz zaman biz tabii daha ziyade kendi ülkemizdeki basın özgürlüğünün sınırlamalarına, eleştiri hakkı nedeniyle çeşitli tutuklama, gözaltına alma veya mahkum olma gibi haksız kararlara gözümüz hep orada. Fakat aslında gözümüzü çevireceğimiz başka yerler de var. Bu sene hem kendi ülkemizdeki ifade özgürlüğüyle ilgili sınırlamaları anlatacağız. Ancak bunların evrensel çapta sorunlarına da bakacağız. Bir örnek vereyim. Mesela Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını bazı Batı ülkeleri ifade özgürlüğüdür diye serbest bıraktı. Halbuki biz biliyoruz ki tarihten de geçmişte Nazi döneminde önce kitaplar yakıldı. Daha sonra bu kitapları okuyanlar, yazanlar yakıldı. O yüzden bu tür nefret söylemlerinin ifade özgürlüğü kapsamında kabul edilmemesi lazım. Peki nefret söylemi sadece bu şekilde olmaz. Özellikle dijital ortamda da nefret söyleminin çok etkin bir şekilde yayıldığını görüyoruz ve bu nefret söyleminin çocuklarla ilgili boyutları da var. Bu bağlamda çocuklarımızı nasıl koruyacağız? O konu üzerinde de duracağız. En önemli noktalardan biri Türkiye'de de yurt dışında bir yargılama olurken insanların henüz daha kesin olarak mahkum olmadan suçlu olarak damgalanmaları. Bu yüzden biz yargılama sürecinde insanlara yönelik linç kampanyalarının yapılmasının lekelenmeme hakkı ve diğer konuları nasıl ihlal ettiğini göreceğiz. Tabii şu anda en önemli örneklerden biri Fazıl Say'a getirilen Konser yasağı. Şimdi bu konser yasağı Avrupa'nın bir ülkesinde getirildi. Niye? Fazıl Say, Gazze'de bombardıman altındaki insanların, katledilen insanların bu trajedisini dile getirdi. Hiçbir zaman için şiddeti övücü bir şey de söylemedi. Gayet masum bir şey söyledi. Ama bu bile onun konserinin yasaklanmasına neden oldu. Burada da Batı ülkelerinde Filistin konusunda Gazze'deki insanlığa karşı suçlarla ilgili olarak çok ciddi sınırlamalar getirildiğini, yani bu sorunun bu şekilde ana akım medyalarda yer almaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Dolayısıyla ifade özgürlüğü gördüğünüz gibi sadece Türkiye'de değil, belli konular olunca dünyada da büyük sorun. İşte bu çifte standardı da konuşacağız. Yani ifade özgürlüğü sadece belli ülkeler için yerine getirilmesi için bir görev değil. Her ülke için yerine getirilmesi gereken bir görev, bir yükümlülük bütün devletler için. Çünkü insan olmanın gereği düşünmek. Ama bu düşünmek sadece kafamızın içinde kalırsa bir anlamı yok. Bunu ifade etmeliyiz. Bunu nasıl ifade edeceğiz? Yani her anki bir şekilde olabilir. Yazı yazarak, roman yazarak, şiir yazarak, bir müzik yoluyla, resim çizerek birçok şekilde ifade edebiliriz.
Peki burada şimdi ifade özgürlüğü, ifadenin neye hizmet ettiği ve hangi güç odaklarına destekleyip desteklemesine bakılarak sınırlanmış mı oluyor dünya geneline baktığımız zaman?
Şu anda tabii aslında ifade özgürlüğünü güvence altına alan birçok uluslararası sözleşmeler var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi.
Evet.
Bizim mahkememiz var, Anayasa Mahkemesi. Bunları o güç odaklarına karşı güvence altına alıyorlar. Ama biz ne Anayasa Mahkememizin kararlarını uyguluyoruz, ne de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını dinliyoruz.
Kararını dinliyoruz.
Öyle olunca da ifade özgürlüğüne ilişkin bu düzenlemeler, bu kurumlar bir anlamda anlamını yitiriyorlar. İşte biz de tekrar bunu hatırlatmak istiyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dediğim gibi Rusya'da, Ukrayna'da, Balkan ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde her yerde ifade özgürlüğüne ilişkin sorunlar var. Her yerde ve her zaman, o yüzden biz herkes için adalet diyoruz.
Evet. Şimdi son bir sorum olacak. Özellikle akademi panelinin açılış konuşması Ioanna Kuçuradi'nin ifade özgürlüğü bir temel hak mıdır konuşmasıyla başlayacak. Aynı zamanda da akademik onur ödülünü alıyor. Biraz Ioanna Kuçuradi hakkında bilgi vermeniz mümkün mü?
Ioanna Kuçuradi zaten yani Türkiye'nin en önemli felsefecilerinden biri. Şu ana kadar yaptığı bütün akademik çalışmalar ve diğer faaliyetler nedeniyle onur ödülüne layık görüldü.
Ama konusu gerçekten ilginç bir başlık. Ben o başlıkta neler anlatılacağını ben de merak ediyorum. O yüzden herkesi aynı zamanda festivalimizin akademik programına davet ediyorum.
Peki.
Orada dinleyeceğiz kendisini.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, bu yıl 13. kez gerçekleşecek olan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nin açılış gecesindeyiz. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali iki koldan gerçekleşiyor. Bir yanda adalet teması ile ilgili film gösterimleri gerçekleşirken diğer tarafında İstanbul Hukuk Fakültesi'nde akademisyenler tarafından adalet temalı paneller gerçekleşiyor. Bu yılki adalet temamız ifade özgürlüğü. İstanbul Üniversitesi'nin akademisyenleri bu ifade özgürlüğünü birden fazla farklı açıdan ele alarak internetteki özgürlük nasıl olmalı, ifade biçimi nasıl olmalı, özgürlük nereden başlar, nereden biter ve ifade özgürlüğü nereden nereye kadar sınırlıdır? Bununla ilgili gerçekleştirmiş olduğu panellerle izleyicilerle buluşmaya devam edecek. Diğer ayağında ise hem Altın Terazi uzun metraj film yarışmaları, yine Altın Terazi kısa metraj film yarışmaları ve Vizyonist Film Günleri ile Suç ve Ceza Film Festivali seyircilerle buluşmaya devam edecek. Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, 13.sü gerçekleşecek olan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali Direktörü Bengi Semerci ile birlikteyiz. Bengi Semerci merhabalar.
Merhaba.
Tam 13 yıl oldu, yılmadan, usanmadan, binbir fedakarlıklarla bu festivali gerçekleştirdiniz. Neler hissediyorsunuz?
Adalet aramak zor.
Zor.
<laughs> Yavaş yavaş herkes fark ediyor bunu. Gücümüz yettiğince devam edeceğiz.
Bu yılki festivalin teması ifade özgürlüğü, ifade özgürlüğü ilgili filmler vizyona girecek.
Hayır, ifade özgürlüğü akademik tarafın konusu.
Akademik, evet.
Filmlerin hepsi adaletin farklı yerlerini temsil eden filmler. Filmlerin ifade özgürlüğüyle direkt alakası yok.
O zaman düzeltiyoruz. Akademik festivalin konusu ifade özgürlüğü. Akademisyenler ifade özgürlüğünü tartışacaklar. Peki bu festivalde yine Vizyonist Film Günleri var. Kısa film festivali yarışması gerçekleşiyor ikinci kez. Biraz festival seçkinizden bahseder misiniz?
9 tane uzun metraj film yarışacak. Bu filmlerin 2 tanesi Türkiye'den. Bir tanesi dünya prömiyeri yapacak, Kurban filmi. Diğer filmlerin hepsi de İstanbul'da ilk kez gösterilecekler. Hatta 5 tanesi ilk defa Türkiye'de gösterilecekler. Onun dışında kısa metraj kurmaca ve kısa metraj belgesel olmak üzere de 10'ar film yarışmamız var biliyorsunuz. Bunların yanı sıra bizim bir panorama bölümünde, Adalet Terazisi bölümümüzde de göstereceğimiz filmler var. Onların da birçoğu Türkiye'de ilk kez gösterilecekler.
Ayrıca sinema endüstrisi için hazırlanmış olan Vizyonist Endüstri Günlerimizde Metrohan'da 5 gün boyunca devam edecek. Orada da hem filmler üzerine hem sinema endüstrisindeki adalet nasıl oluyor onun üzerine tartışmalar, konuşmalar olacak.
Ben de uzun yıldır bu festivalin takipçisi olan birisi olarak filmlerde hep şunu gördüm. Evet, bireysel adalet sorunları, adalet mücadelesi var ama sonuçta ülkelerin adalet sorunu ve dünyanın adalet sorununa da bir alternatif, bir dile getirme sorumluluğu üstlenmiş oluyorsunuz. Bu anlamda bakıldığı zaman işte 3 salonda gerçekleşecek ve seyircilerin bu adalet üzerine yapılmış filmlere olan ilgileri, tepkileri neler oluyor? Size ne gibi tepkiler geliyor?
Yani tabii ki herkesin tepkisi farklı ama ortada bizim hep inandığımız bir şey var. Bu festivalin inandığı bir şey var. O da şu, sinema toplumun bir yansımasıdır. Dolayısıyla da toplumda olan şeyleri yansıtır sinema. Ama aynı zamanda sinema toplumu etkileme gücüne de sahip bir araç. Yani adalet anlayışınızla orada yüzleştiğiniz zaman, ister bireysel olsun ki bireysel adalet diye bir şey söz konusu değil. Çünkü bireysel adaletler birleşerek toplumsal adaleti oluşturuyor ve o ülkenin adalet sistemi nasılsa bireysel adalet arayışı da o şekilde biçimleniyor sonuçta.
Evet.
Sinemada kendi yaptıklarıyla yüzleşen kişilerin düşünmelerini ve bunu daha iyi nasıl yapılabilir, daha iyi nasıl götürülebilir, benim buna nasıl katkım olabilir, birazcık tartışmalarını istiyoruz. Amacımız da bu zaten.
Evet, hüzünlü ve düşündürücü günler bizi bekliyor diyoruz film salonlarında. Son olarak söylemek istediğiniz seyircilerimize paylaşmak
Evet, yani herkes için adaletin yanı sıra herkes için sinema diyoruz. Bilet ücretleri herkesin bütçesine uyacak şekilde, özellikle öğrencileri mutlaka bekliyoruz, gençleri bekliyoruz ve adalet konusundaki tartışmaları yüz yüze yapmayı bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Herkes için adalet diyoruz. Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, 13. Suç ve Ceza Film Festivali'nin, uluslararası bir festival tabii ki, sinemaya katkı ödülünü alan Alin Taşçıyan'la birlikteyiz. Öncelikle tebrik ediyorum ödülünüzü.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz çocukluğumuzdan beri hep sizi izliyoruz. Sinemaya katkınız büyük gerçekten. Neler hissediyorsunuz? Katkı ödülünü aldınız bugün de.
Doğrusu ben mahcup oldum. Yani bir şey yapmış, başarmış da bu ödülü hak etmiş değilim, almayayım dedim ama iki kıymetli hocam madem...
Olur mu? Sinemaya en çok katkı verenlerden birisiniz yani. Hep desteğinizi, hep sizi izliyoruz.
Teşekkür ederim. Hani öyle düşünüyorsanız ben de mahcup olmayayım. Umarım layığımdır bu ödüle diyorum.
Suç ve Ceza Film Festivali'nin bu yılki teması ifade özgürlüğü. İfade özgürlüğü üzerine neler söylemek istersiniz?
İfade özgürlüğü elbette ideal bir kavram ama Mark Twain'in bir sözü var, belki bilirsiniz.
Evet.
İdealler yıldızlara benzer, onlara hiçbir zaman ulaşamayacağımızı biliriz ama karanlık gecelerde onlara bakarak yolumuzu buluruz. Ben de meslekten gazeteciyim. Gerçek anlamda ifade özgürlüğü olan bir ülke, bir dönem zannetmiyorum ama zihnimizin içinde özgür müyüz? Her şeye rağmen bildiğimizi yapabiliyor muyuz, doğru bildiğimizi ve kendi içimizde tutarlı ve ahlaklı mıyız, ona bakalım.
Siz uzun zamandır hem sinemayı takip eden, sinema eleştirileri yazan, aynı zamanda da bütün festivalin detaylı detaylı bir şekilde takip eden bir sinemacısınız, bir sanatçısınız. Böyle değerlendirdiğiniz zaman Suç ve Ceza Film Festivali'ni, çünkü tematik bir film festivali, nereye koyarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Bu festivalin ilk hazırlık toplantılarında bulunmuştum. Ve o zaman da ne kadar iyi bir tema olduğunu düşünmüştüm. Gerçekten ihtiyaç duyulan ve çerçevesi de oldukça geniş olan, adını da hem kavramdan hem edebiyattan alan çok hoş bir festivaldi ve gerçekten de zamanla içini gitgide doldurdular. Yani 12. yılına ulaştı. Bu bile çok önemli. Çok iyi filmler arada vardı. Her sene direkt yani festivale katılıp çok rahat izleyemedim ama mutlaka birkaç filmi izledim. Yine öyle hedefimde. Gerçekten çok iyi gidiyorlar. O en önemlisi bu yani. Bir festival 12 yıldır sürekli tırmanıştaysa buna başarı derler.
Peki bir eleştirmen olduğunuz için sormak istiyorum. Özellikle Suç ve Ceza Film Festivali takip ettiğim zaman filmlerde hep şu var. Öyle mutlu sonlarla bitmiyor, kahramanın kazandığı bir son olmuyor. Bir anda hep içimiz buruk ayrılıyor. Çok gerçekçi ve çok iyi filmler izliyoruz. Bir sinema değerlendiricisi gözüyle baktığınız zaman böyle bir filmi sinema sektöründe mi diyelim, sinema alanda nereye koyarsınız? İzleyiciyi sinemadan uzaklaştırır mı, çeker mi, nasıl etkiler? <laughs>
Sinema tam da budur. Diğerleri kaçış sineması, ticaret sineması.
Çünkü bazıları korkuyor, ay gideceğim, üzüleceğim diyorlar.
Gitmesinler, onlar evlerinde otursunlar ve dizi izlesinler.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı bu festivale özgü?
Çok iyi filmler var. Mesela Sepideh Farsi'nin Deniz Kızı var. Mesela Agnieszka Holland'ın Yeşil Hudut'u var. Mesela Asimina Proedrou'nun Saman Altında Su adlı filmi var. Yani o kadar iyi filmler var ki kendisine sinema sever diyen herkes çok memnun kalacaktır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ve sevgili izleyicilerimize de diyoruz ki sinemaları seyircisiz bırakmayın. Bu festivalin filmini mutlaka izleyin diyoruz.
Teşekkürler. Ben de aynı şeyi
Ben teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeye devam edin.